Bir de Grup Yorum'un terör örgütü DHKPC ile bağını anlatan bir videomuz var.
Videomuz var.
Onu da bir izleyelim.
Ona da bakalım, diğer konulara geçelim.
Üzerine konuşalım.
Evet.
Son sözü silahların söyleyeceğini anlatan şarkının sahibi Grup Yorum. Peki DHKPC'nin terör saldırılarını öven, polisleri şehit eden hainler adına müzik yapan, insanlık dışı bir eylem olan ölüm oruçlarını kutsayan Grup Yorum'un amacı sadece müzik yapmak mı? İşte Grup Yorum'un Sibel Yalçın Destanı isimli şarkısı.
Uyanıyor İstanbul, gencecik bir kızın, Sibel'in zafer sloganlarıyla.
Skandal şarkı, polisimizi şehit edip sonrasında etkisiz hale getirilen DHKPC'li bir terörist için yazıldı. Grup Yorum, şehit savcı Mehmet Selim Kiraz'ın katili Şafak Yayla'ya da konserlerinde övgüler yağdırmıştı.
Şafak Yaylalar ölmez, ölmeyecek. Bundan sonra belki bir sürü Şafak Yaylamız daha olacak. Bundan eminim.
Grup Yorum'un Tunceli'de polisimize saldıran teröristin mezarı başında marş söylediği görüntüler de mevcut.
Bilek var vuruşmaya, soluk var harcanmaya, cephe var savaşmaya, zafer yakında.
Konserlerinde de DHKPC'nin sözde elebaşı Dursun Karataş için yazdıkları marşları söyleyip saygı duruşunda bulunuyorlar.
Sevgili seyirciler, Grup Yorum'un terör örgütü DHKPC ile bağını anlattık.
Evet. Görüyorsunuz yani polislerimizi şehit eden kişileri kalkıp kendi konserlerinde övgüyle bahsedebiliyorlar. Yani bunlar böyle bir terör örgütü. Bunlarla alakalı özellikle Allah muhafaza buraya giden, gelen, bunların içerisinde bulunan tüm gençleri buradan uyarıyorum. Bunlar sizi kullanmak istiyorlar devlete karşı. Lütfen uyanık olun. Aileleri uyarmak istiyorum. Lütfen uyanık olun. Maalesef Cumhuriyet Halk Partili bazı örgüt üyelerinin, yani Cumhuriyet Halk Partisi'nin örgütündeki bulunan bir takım kişilerin bunları desteklemesine bakmayın. Her ne olursa olsun ailelere buradan uyarıyorum. Buradan gençleri uyarıyorum. Bunların ağına düşmeyin. Bunlar insanları kullanıp devlete, millete karşı ciddi düşmanlıklar yapmayı sağlıyorlar. Bunlara karşı uyanık olmamız gerekiyor diye düşünüyorum.
Şimdi Osman Bey, savunucularından biri de milletvekili Barış Atay. HDP'den Hatay milletvekili seçip daha sonra Türkiye Komünist Partisi'ne geçen Barış Atay.
Evet, evet.
Geçtiğimiz haftaki programdaki açıklamalarınızın ardından sosyal medyadan sizi tehdit etti.
Ne diyeceksiniz bununla ilgili?
Yani Barış Atay çok aslında şova yönelik bir adam. Yani Barış Atay'ın aslında ben böyle bu işlerin içerisinde tamamen şov niyetli ve kendisini popüler edebilmek adına bütün bu yaptığı işleri onun için yaptığını düşünüyorum. Yani Barış Atay aslında çok da önemli birisi değil. Benim kanaatimce söyleyeceğim. Çünkü neden? Kendisi genel itibariyle benim gördüğüm kadarıyla bir Baas rejiminin savunuculuğu tarzında bir yapısı var. Şimdi Murat Bey tehdit etseler ne olur, etmeseler ne olur? Yapacakları varsa yapsınlar. Yani benim böyle şeylerden hiç korkum yok. Ben açık söyleyeyim. Her programda da bunları söylemeye, dile getirmeye devam edeceğim. Siz farkında mısınız? Biz bu kaç programdır kimlerle alakalı neler yaptık? DHKPC ile ilgili de konuşuyoruz. PKK terör örgütü ile ilgili de konuşuyoruz. Yani ben burada 2 sene, 3 sene boyunca Oda TV ekibinin Türkiye'ye yapmış olduğu bütün kötülüklerle alakalı her gün yayın yaptım. Ve bundan vazgeçmedim. İnanın beni bu konularda çok vazgeçirmek isteyenler de oluyor. Ama ben bu konularda vazgeçmiyorum. Vazgeçmeyeceğim de. Yani şimdi İbrahim Gökçek için kalkacak Mahsun Kırmızıgüller, Meltem Cumbullar, şunlar bunlar onunla ilgili övgü dolu sözler atacaklar. Memleketini sevenler sessiz kalacak. Ben burada bir konuda da öz eleştiri yapmak istiyorum kendi camiamızda. Önde gelen isimler, kendi camiamızın yani önde gelen isimlerinden bazılarının da ben bu İbrahim Gökçek meselesine ve bunlara karşı olan meselede onlara cevap vermelerini bekliyorum. Vermeleri lazım. Tabii ki bu Sayın Cumhurbaşkanı veya partinin üst düzey anlamında söylediğim kişiler değil. Ama parti içerisinde yer alan, bu konularla ilgilenen kişilere de duyarsız kalmaması lazım. Neden? İşte gençlik. Türkiye'nin geleceği gençlikte. O yüzden bu noktalarda gençliğin bunlara kapılmaması için, bunlar kendilerine çünkü bir popüler kültür oluşturuyorlar. Sanat camiasında, müzik dünyasında vesaire bu çocukları buralardan alıp Allah muhafaza terörist haline getirip sonra devlete saldırttırıyorlar. Bunların yıkılması için de herkesin dört bir yandan, dört bir koldan bunlarla mücadele etmesi lazım. Bu mücadelede benim üstüme kendi kararımca bu düşüyor. Ben de bu mücadeleyi yapıyorum.
Bu programda birçok konuyu, birçok kişiyi çok sert sözlerle eleştirdik ama asla şiddeti öven, asla ölümü kutsayan hiçbir şey söylemedik ve bunların her zaman karşısında olduk.
Evet. Olamaz ki. Murat Bey bakın.
Dolayısıyla Barış Atay'ın böyle bir şiddet diline başvurması, böyle tehditkar bir ifade kullanması her şeyden önce bir milletvekiline yakışmaz.
Evet. Murat Bey 15 Temmuz gecesi sizle şu köşede yayın yaptık beraber.
Evet.
O yayını yaparken ne dedik? Demokrasi için ellerimizi el ele tutuşacağız, tankların önünde öyle duracağız dedik.
Evet.
Değil mi? Yani demokrasiyle çözmemiz gerektiğini söyledik ve bu demokrasi yoluyla çözüldü. İnsanlar taş atmadı, silah atmadı, mermi atmadı. Böyle bir durum söz konusu olmadı. Ama onlar tam tersine bir hareketin içerisine girdiler. O yüzden yani böyle şiddetle vesaireyle burası Muz Cumhuriyeti değil. Bu tip işlerle de insanları sindirebilmeleri mümkün değil. Yapacakları varsa da ben onlara buradan tavsiye ediyorum. Hiç beklemesinler, hemen yapsınlar.